Sevgili Zehra TV izleyicileri, sevgili canlar, Zehra TV ekranlarından hepinize merhabalar. Ben Hüseyin Ünverdi. Bugün Profesör Doktor Fazıl Ağış hocamla beraber Tarihin Noktası programında Tevhid-i Mufassal işliyoruz. Malumunuz üzere birkaç bölümdür. Bu programda geçen bölümde konuşma yazma sanatından bahsediyorduk. Hocamız da edebiyatçı olduğu için konuyu daha da derinleştirdik, açtık. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Sürçülisan ettiysek affola. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz hocam?
İyi diyelim, iyi olalım.
İyi olalım. Her zamanki klasik sorumuz hocam, ne var ne yok?
Allah var, şeriki yok.
Şeriki yok. Eyvallah. Buyurun hocam. Kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi konuşma, yazma dedik. Bunun sanat yönü de var, sanat olmayan yönü de var.
Sanat olan yönü neredir? Olmayan yönü nedir hocam?
Yani normalde insanlar pratik olarak konuştuklarında, pratik olarak günlük işlerini yazdıklarında onda sanat aranmaz. Normal işlemlerdir. Ama sanat deyince biraz da yazanın, konuşanın uslubu, ifadesi, yazıda da yazı sanatlarını bilmesi ile sanat olur. Tabii sanatçı olmak, yani sanatkar olmak daha farklı bir üstünlük. Yani bir üstünlüğü var diğerinden. Yani her şeyin sanat yönü vardır diyorum. Mesela öğretmenlik, öğreticilik. Eğer bir kimse öğreticilikte bir usluba hakimse, bir ifade etmede bazı sanat ifadelerini kullanıyorsa, anlatabiliyorsa, sesinin tonunu ona göre cümleleri uzatıp kısaltmayı, mimikleri değiştirmeyi yapabiliyorsa sanattır. Ama bir kimse monoton bir şekilde konuşursa onun bir sanat değeri yok. Uyutur da insanı, sıkar da insanı. Ama değişik şekillerde sesin tonunu yükseltmek, alçaltmak, ifadeleri değiştirmek, Bir konuya celbederken dinleyenlerin dikkatini çekebilmek, bunlar kişinin sanatçı yönünü gösterir. Yani o bakımdan sanatın bir değeri vardır. Siyaset de öyledir. Siyaset bir yerde güzel kullanıyorsan, idare etmesini biliyorsan, aynı zamanda bir sanattır da. Sıradan olursa sanata girmiyor. Yani her konuyu ele aldığımızda bu özellikler vardır. Resim dediğimiz zaman çocuk çizer. Ama çocuk çizdiği zaman bazen resimde deha görebilirsin. Ama sıradan çiziyorsa sıradan resimdir. Heykel için öyle dersin, mimari için öyle dersin. Yani hangi konu görülürse orada yapılan işin sanat yönü var ya yok görülebiliyor. Bazı eserler gayet celbedicidir. Dersin ki muhteşem bir sanat eseri diyebiliyorsun. Ama sıradan bir yapı içinde sıradan diyebiliyorsun. Mesela binalara bakıyorsun. Para kazanmak için yapmış, şişirmiş. Depremde de gidiyor ya bugünlerde.
Evet.
Onun bir sanat değeri yok. Ama bazı binalara dokunamazsın. Onda ne incelikler var, ne ustalıklar var. Mimarı, mühendisi kendini yeni bir bediilik, orijinallik verebilmek için emek sarf etmiş. Fikir sarf etmiş. Hislerini koymuş ortaya. Bunları yoğunlaştırarak orada biriktirip de gösteriyorsa onu, orada sanat var dersin.
Hocam Nazım'ın şiiri miydi? Der ki gel yıkalım desen Süleymaniye'yi, iki tane ırgat, iki tane de kazma kürek yeter. Ama gel yapalım desen bir tane daha Süleymaniye, bir Süleyman bir Sinan gerek.
Onun için Sinan gerekir. Sinan, Mimar Sinan'ın yetişmesi de adam yani neredeyse bir asırlık ömrü var. 98 yaşında vefat etmiş.
Evet.
O kadar eser bırakmış. Bıraktığı zaman da öyle ölçüler kullanmış ki hayran olursun. Onun gibi başkaları da var yani. Hayran olunacak işler.
Evet. Ve yaptıkları eserler yüzyıllar geçmesine rağmen ayakta kalıyor hocam.
İsim bırakmış yani. Evet, ayakta kalıyor.
Bosna'da yaptıkları köprüleri.
Köprüleri, külliye olarak yaptığı camilerin etrafındaki binalar, O binaları sağlam kılması. Mesela Ayasofya'ya bile el atmış.
Sağlamlaştırma.
Ayasofya yıkılmasın diye minareleri o şekilde koymuş. Bir de destekler koymuş estetik şekilde. Yani sırıtacak şekilde değil, bir estetik verir ölçüde koymuş ki buna sanat dersin.
Yani aslını bozmadan o sanatı devam ettirebilmiş.
Evet, aslını bozmadan ve bozulmasın diye korumak için ona göre sanatını icra etmiş. Yani bunlar bir büyük düşüncenin ürünleri.
Evet.
O zaman sanata da değer veriliyor.
Kesinlikle hocam. Tabii. Allah'ın kendisi zaten hocam.
Nasıl?
Ben öyle diyorum.
Mesela bir musiki eseri dinlediğin zaman o musiki eseri seni celbediyorsa onda bir ustalık var.
En büyük sanatçıdır. Tabii.
Kalıcılık var bir de. Yani bazı eserler gerçekten sanat eseri ise kalıcı da oluyorlar.
Doğru.
Bu şekilde de şey yapalım ve konumuza devam edelim.
Devam edelim. Evet hocam.
Geçen konuşmamda demiştim ya, o Orhun yazıları.
Hı hı.
Orhun yazıları Çince'den okundu dedim ya.
Hı hı.
O taşların, o anıtların arkasında Çincesi var, Çince tercümesi var da ondan yola çıkılmıştır. Yani o şekilde ipuçları bulunarak okunabilmiştir. Yani onu da söyleyeyim. Ve şimdi konumuza devam edelim.
Edelim hocam.
Şimdi dedik ki belki bu yazma yeteneğinin hile ve kıvrak zeka ile elde edildiğini ve insanın yaratılış ve doğasında ona bağışlanan şeylerden olmadığını zannettikleri söz konusu olunca bu iddiayı yapanlara şöyle denilir. Bu iki işte, yazma ve okumada yani, İnsan için eylem veya hile olsa da bu eylem ve hilenin ona ulaşması yaratılışında Allah tarafından kendisine bağışlanan bir hediyedir. Şüphesiz onun konuşması için hazırlanmış bir dil ve işlerde ona yol gösteren zihin olmasaydı hiçbir zaman konuşamazdı. Aynı şekilde eğer yazmak için hazırlanmış avuç içi ve parmaklar olmasaydı hiçbir zaman yazı yazamazdı.
Bilgi çeşitli şekillerde sınıflandırılmaya tabi tutulmuştur. Burada İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam bir çeşit sınıflandırmaya işaret ediyor. O da bilme zorunluluğu açısından yapılan sınıflandırmadır. Buna göre bilgi iki çeşittir. İnsanın bilmek zorunda olduğu bilgiyle bilmek zorunda olmadığı bilgi. Burada İmam bahsettiği insanın bilme gerekliliğini taşıdığı bilgidir. Bilmek gerektiği bilgi. Bu konuda hayvanlardan ibret al ki ne konuşabilirler ne de yazabilirler. Öyleyse bu yaratılışın aslı ve kökeni en güzel yaratıcıdır. Bunlar ile yaratılışında insana üstünlük vermiştir. Öyleyse her kim şükrederse mükafatlandırılır ve her kim nankörlük ederse şüphesiz Allah'ın alemlere, insanlara ihtiyacı yoktur.
Yoktur.
Ve gelelim insana bağışlanan bilgi ve yasaklananlar.
Hı hı.
Ey Mufazzal! İnsana bağışlanan ilim ve ona yasaklanan şeyler hakkında düşün. Şüphesiz ona din ve dünyanın doğruluğu için gerekli olan bütün ilimler verilmiştir. Yaratılışındaki açık deliller ve şahitler ile yaratıcıyı tanıma, yapması kendisine zorunlu olan şeyleri tanıma, İnsanlara karşı uygun bir şekilde adaletli olmak, anne ve babaya saygılı olmak ve iyi davranmak, emaneti iade etmek, ihtiyaç sahiplerine yardım etmek ve onu tanıma, ikrar etme ve onu itiraf etme konusunda karşıt veya aynı görüşte her toplumun doğasında ve yaratılışında bulunan buna benzer şeyler dininin doğruluğu için olan ilimlerdir. Aynı şekilde dünyanın düzeni için gerekli ilim de insana bağışlanmıştır.
Ziraat, ağaç dikimi, topraklardan maden çıkarma, küçük ve büyük baş hayvancılık, su bulup çıkarma, çeşitli hastalıklara şifa olan ilaçları ve onlardan çeşitli cevherlerin çıkardığı madenleri tanıma, gemilere binme, denize dalma, yaban hayvanlarını, kuşları ve balıkları avlamada çeşitli yöntemler, çeşitli işleri sanat olarak yönetme, ticaret yapma ve kazanç elde etme prensipleri ve bunlar dışında açıklanan uzun ve sayısı çok fazla olan şeylerden bu evde, yani dünyada işlerini düzene koyması için gerekli ilimlerdendir. İşte onlar vesilesiyle dinini doğrultacağı ve dünyasını düzene koyacağı ilimler insana verilmiştir. Şanına uygun olmayan ve öğrenmeye güç yetiremeyeceği şeyleri öğrenmeyi ise men etmiştir. Nedir? Gaybi bilgisi, gayb bilgisi olan ve olacakların bilgisi, göğün üstünde ve yerin altında olanların bilgisi, denizlerin derinlerinde ve dünyanın dört bir yanında olanların bilgisi, İnsanların kalplerinde olanlar ve rahimlerde olanların bilgisi ve bunlara benzer insana perdelenmiş olan bilgiler bunlardandır. Yani bunları bilemezsin. Bazı insanlar bu tür bilgilere sahip olduklarını iddia etmişlerdir. Ancak iddia ettikleri şeyler sona erdiğinde hatalarını ortaya çıkaran şeyler iddialarını geçersiz kılar. Bak nasıl da dini ve dünyası için ihtiyaç duyduğu bütün ilimler insana bağışlanmış ve bunların dışındakiler ise ondan gizlenmiştir. Bu kendi değerini bilmesi içindir. Bu her iki durumda onun yarar ve iyiliğinedir.
Neden insan ömrünün süresini bilmez?
Çok güzel soru.
Ey Mufazzal! Şimdi insandan yaşamının ne kadar süreceği bilgisini gizlenmiş olması hakkında dikkatlice düşün. Eğer ömrünün süresini bilseydi ve de kısa ömürlü olsaydı, ölümü gözetlerken ve onu beklerken zamanını bildiği için yaşantısından zevk alamazdı. Tersine malı ve serveti yok olmuş veya yok olmak üzere olan birisi gibi olurdu. Fakirliği, malının yok olmasından kaynaklanan korkuyu ve fakirlik korkusunu hissetmiş olsa da, ömrün bitmesinden dolayı insanın başına gelenler, hissettikleri kaygılar, malın yok olmasından dolayı başına gelenlerden çok daha büyüktür. Çünkü malı azalan kimse yerine yenisini koyabileceğini ümit eder ve bununla kendisini huzurlu hisseder. Ömrünün biteceğine yakini, yani gerçek bilgisi, kesin bilgisi olsaydı, o kimseye ise ümitsizlik hakim olurdu. Diğer taraftan insanın ömrü uzun olur ve bunu bilirse bu dünyada kalıcı olduğunu düşünür, böylece kendisini dünyadaki lezzetlere ve günahlara kaptırırdı. Sürekli olarak bu şehvetlerine ulaşmak için çalışırdı. Sonra da ömrünün sonlarında tövbe eder. Bu ise Allah'ın kulundan görmeyi sevmediği ve ondan kabul etmediği bir yoldur. Bir işçin yani kölen olsa ve bir yıl boyunca seni gücendirip öfkelendirse ve sadece bir gün veya bir ay boyunca seni hoşnut etse, onun bu yaptığını kabul etmez, tasarruf ettiğin durumlarla ilgili olarak tüm iş ve vakitlerinde sana itaat etmedikçe ve sana karşı iyi niyetli olmadıkça senin gözünde iyi bir işçinin veya kölenin yerini alamaz. Bunu görmüyor musun?
Ya da insan bir müddet günah işler, sonra tevbe eder ve tevbesi kabul olur değil mi? İnsanda görünen bu durumun şehvetlerinin ona galip gelmesi ve onlara muhalefet etmeyi terk etmesi yüzündendir. Kendi içinde bunu yapmayı kararlaştırıp işini bunun üzerine kurmadığı müddetçe Allah onun kusurlarını görmezden gelir ve bağışlayarak ona lütufta bulunur. Başlangıcında günah işleme üzerine işini, ömrünü kararlaştıran ve sonra bu işinin ömrünün sonunda tevbe eden kimseye gelince, peşin lezzetleri ödünç alarak ve vakti geldiğinde nefsine tövbe etmeyi söz verip yemin ederek kandırılmayacak birini aldatmaya kalkışır. Günahlardan alınan zevk peşin olandır. Ancak günahlara sabredip Allah'a itaat etmenin mükafatı ve karşılığı peşin olmayıp ahiret gününde <clears throat> insana verilir. Bu da insanın imtihan edilip olgunluğa erişmesi için bir vesiledir. Bu imtihanı kazanamayan, yani peşin zevklere dalan kimseler Rablerine ihanet edenlerdir.
İsterseniz hocam programı
Çünkü aldatmaya kalkışır, kandırılamayacak birini aldatmaya kalkışır. Çünkü bu düşüncesinden dolayı verdiği sözleri tutmaz, şüphesiz günahların zevkini ve lezzetini söküp atmak ve tövbenin zorluklarına dayanmak özellikle yaşlılık ve bedenin güçsüz zamanında zordur. İnsan için bir garanti yoktur. Tevbe etmeyi ertelemesiyle birlikte ölüm onu yakalar ve dünyadan tevbe etmeden ayrılır. Böyle birisi bir müddet için borç alan, ödemeye gücü yettiği halde yine de vadesini geçene kadar borcunu erteleyen ve elinden mal tüketip borcu üzerine kalan kimseye benzer.
ödemeyen birisine ben. Eyvallah. Hocam burada noktalayalım. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edelim, olur mu?
Neticede şunu da tamamlayalım.
Tabii.
Neticede insan için en iyi olan şey ömrünün süresini bilmemesidir. Böylece ömrü boyunca ölümü gözetmiş olur, günah işlemeyi terk eder ve iyi işler yapmayı tercih eder.
Eyvallah.
Tamamdır değil mi hocam?
Şöyle diyebiliriz ki, şurada insan ömrünün miktarını bilmemekte ve her an ölümü gözetmekte olsa da kötü işler yapıyor ve yasaklananları çiğniyor.
Hı hı. Çiğniyor. Yüreğinize sağlık hocam.
Evet.
Sevgili canlar, sevgili izleyiciler, Zehra TV ekranlarından hepinize teşekkür ederiz. Zaman ayırıp bizleri izlediğiniz için sürçülisan ettiysek affola. Sevgili hocam Profesör Doktor Fazıl Ağış'a de huzurlarınızda teşekkürü bir borç bilirim. Hocam yüreğinize sağlık, ayağınıza sağlık.
Ben de teşekkür ederim. <clears throat> Sayın seyircilere de sağlıcakla kalın.
Son bir sözünüz varsa alayım hocam. Eyvallah hocam. Hocamın da hepinize çok selamları var.
Esenlikler üzerinizde olsun.
Olsun. İnşallah sizlerin de hocam. Bizleri izlemeye devam edin. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz.